Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İzmir Foça Deniz Üs Komutanlığı'ndaki 2. Korvet Flotillası Komodorluğu Sancak Tevcih Töreninde, Irak kuzeyine düzenlenen Pençe Kartal 2 harekatına ilişkin bilgi verdi. Doktor Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanı. Akar, terör örgütünün Irak'ın kuzeyindeki barınma alanları, mevzi, sığınak ve mühimmat depoları ile teröristlerin saldırı hazırlığında olduklarının belirlenmesi ve elde edilen istihbaratın teyidi için Pençe Kartal 2 harekatının düzenlendiğini belirtti. Harekatta 48 hedef büyük başarıyla vuruldu. Halkımızı ve hudutlarımızı korumak maksadıyla Gara'ya yapılan bu harekat 10 Şubat saat 02:55'te uçaklarımızın faaliyeti ile başladı, diyen Akar, harekatta 40'tan fazla uçağın görev aldığını söyledi. Akar'ın verdiği bilgiye göre, harekat kapsamında 50'den fazla hedef seçildi ancak güvenlik nedeniyle bunların bir kısmının iptal edildi. Mutabık kalınan 48 hedef ise büyük bir başarıyla vuruldu. Hulusi Akar, Türkiye'nin tüm komşularının ve Irak'ın da toprak bütünlüğüne saygılı olduğunu vurgulayarak, harekatın dost ve müttefiklerle koordineli bir şekilde yapıldığını söyledi. Akar, PKK terör örgütü tarafından girilemez, ulaşılamaz denilen, güvenli alan olarak sayılan bölgede terör örgütüne ağır darbeler vuruldu. 75 kilometre genişliğinde 25 kilometre derinliğindeki bir alanda yer alan tüm hedefler başarılı bir şekilde tahrip edildi. PKK terör örgütünün kaçacak bir yerinin kalmadığını örgütün sözde yöneticileri çok iyi anladı. Söz konusu bölgedeki inler teröristlerin başlarına yıkıldı, ifadelerini kullandı. Pençe Kartal, 2 harekatı sırasında vurulan bir hedef. Harekat sonrası alınan istihbarat. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Pençe Kartal, 2 harekatı ile 4'ü sözde üst düzey sorumlu olmak üzere 53 teröristin etkisiz hale getirildiği bilgisini verdi. Akar, şöyle devam etti. Harekat ile PKK terör örgütünün sözde üst düzey yönetiminde ciddi bir panik ve derin endişe olduğu, örgütün hareket kabiliyetinin ciddi şekilde sınırlandığı gelen istihbari bilgiler arasında yer almaktadır. Harekat sonrası terör örgütünün iç değerlendirmelerine yönelik alınan istihbarattan, teröristlerin büyük bir darbe aldıklarını ve büyük bir panik içinde olduklarını öğreniyoruz. Teröristler bundan sonra kendilerini hiçbir yerde güvende hissedemeyecekler. Harekatın planlanması ve icrasında her zamanki şekliyle hassasiyetler göz önüne alındı, sivil halkın, masum insanların can ve mal güvenliği bakımından her türlü tedbir yerine getirildi. Harekat sırasında çevrenin korunması bakımından da alınabilecek tüm tedbirler gerçekleştirildi. Hulusi Akar, Pençe Kartal, 2 harekatının özelliğine yönelik bazı bilgiler de verdi.
Operasyon kara desteği olmadan çok geniş bir alanda son derece zor ve çok ciddi zorluklar içeren arazi ve iklim koşullarında gerçekleştirildi. Bugüne kadar icra ettiğimiz harekatlar arasında bakıldığında gerçekten alan olarak, kapsam olarak en büyük alanı bu harekat kapsamaktaydı. Bizim göz bebeğimiz olan özel kuvvetlerimizin katıldığı bu harekat zor coğrafyada icra edildi ve burada özel kuvvetlerimiz her türlü arazi ve iklim koşullarında, sınırlarımızdan irtibat olmadan da harekatlarını icra edebilecek kabiliyete sahip olduklarını ve daima göreve hazır olduklarını bir kez daha gösterdiler. İlk temasta 3, ilk temasın ardından 13 evladımız şehit oldu. Harekat sırasında ilk temasta 3 kahraman personelin şehit olduğunu belirten Akar, şöyle konuştu. Harekatın başlangıcında ilk teması müteakip biri yabancı olmak üzere toplam 13 evladımız şehadet mertebesine erdiler. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, gazilerimize şifa diliyorum, tüm milletimizin başı sağ olsun. Yakınlarına ve silahlı kuvvetlerimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Alçak PKK'nın ne kadar cani bir örgüt olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Aynı zamanda yurt içinde ve yurt dışında da PKK terör örgütünün yandaşları, destekçileri de tüm dünyanın ve asil milletimizin gözleri önüne serildi. Bugüne kadar hiçbir şehidimizin kanını yerde bırakmadığımız gibi bu şehitlerimizin de kanını yerde bırakmadık. PKK terör örgütü bugüne kadar en büyük zararı bölge halkına, Kürt kardeşlerimize vermiştir. Tüm muhataplarımız bilmelidir ki terör küresel bir beladır. Terörün her türlüsüne karşı olmak ve ortak bir duruş sergilemek hepimizin görevi, her şeyin ötesinde bir insanlık görevidir.